Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Partlı çekeceğim dedim ve çekiyorum arkadaşlar. Hepinize hoş geldiniz. Fırat sana bir daha hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Ben de şaşırdım.
Fırat topluyor mu kanka? Arkadaşlar dediğim gibi iki part. Yani bunu ama bu iki partı bir bölüm diye sayıyoruz. O yüzden ikisine de 5 koyunca niye ikisine de 5 koydun derseniz. Buraya yapıyor musun?
Stick getir, bir tane de ip getir. İp getir.
Oğlum sana tahta kaz diyen kim?
Lan benim işim var. Lan sen ipi getir.
Dur ya.
Stick var.
Kaç tane var?
Lan odun var işte.
Odun kaç tane var? Söyle.
Dur bir dakika açayım bakayım. 9 tane var. 2 tane de stick var. Getir ipleri.
İşlenmiş odun mu? 9.
Evet ver.
Ya ben biraz daha odun toplayacağım.
İp ver bir tane. Yapayım ya.
Sonra bizde apple var mı lan?
Yok.
Crafting table'da ben bir şey bakacağım.
Ya nerede lan?
Yapsana Fırat. Hadi.
Yok galiba. Abi bir tane stick.
Dur ben alırım.
Tamam var stick. Dur lan yayın hadi.
Ben evi düzelteceğim ya.
Gel gel al.
Ben evi düzelteceğim.
Enes.
Tamam artık. Oğlum okumuz yok.
Yaparız. Ben iskeletin falan keserim ben. Ben de envanter düzen çekeyim ya.
Ben çektim bile.
Şöyle bir şey alalım.
3'e al. Bunu da 4'e. Tamam. Ha dur. Şunları ısıtalım. Ben ama ilk önce tahta alayım. Ay özür.
Dur al, 7 tane tahta var al.
Yok yok ben alırım. Fırat gel seninle beraber bayağı bir ağaç kasak.
Bir dakika benim işim var biraz.
Niye işmiş arkadaş?
Görürsün ya.
Chestleri mi birleştiriyor?
Yok.
Birleştirsene.
Ya birleştiririz sonra, benim işim var. Dur lan.
Furu bunlardan sapling çıkarak mı ya?
Taş var mı?
Furu ben bunlardan sapling çıkaracağım. He? Nasıl?
Taş.
Yoksa şey oluyor ya. Üf, hep bir daha buraya gelmek zorunda kalıyoruz. Arkadaşlar hiç izlemiyorsunuz videoları ya. Kanalı yeni meni açtık da azıcık izleyen olsun artık.
Dur daha kimse duydu mu?
Abone olun ya. İzleyen arkadaşlar, izleyenler varsa diğer arkadaşlarınıza da önerin.
Arkadaşlarını çağırın.
Hatta arkadaşlar 10.000 abone olunca dediğim gibi bayağı bir kişi belki bulurum. Onlarla çekeriz arkadaşlar.
10.000 abone. Bir senede zor görür.
Yok lan 10 abone dedim ben, bir şey demedim ki.
Dur dur dur.
Arkadaşlar durduruyorum, önemli bir şey çıktı. Geri döndük arkadaşlar.
Sürpriz, git git. Biraz gez. Benim olduğum yerlere gelme.
Ne oldu, ben eve geldim.
Sürpriz.
Ya başlatma sürprizini ya arkadaşlar, işte söylemiyor ya.
Ya sürpriz görürsün.
60 tane tahtamız var. Hepsini fırınlara koydum. Aynen ağacını alayım mı değil mi? 25 tane oraya koysam. 34 tane de diğer fırınıma koysam. Fırınına azıcık tahta toplasam.
Elimde taş baltayla geziyorum lan.
Ben de beyaz ağaç toplayacağım.
Dur lan ben yedim.
Hiç sapling düşmemiş lan bana.
Kapatın.
Fırın ben tarla yapacağım azıcık ya.
Ben de onu yapıyordum. Sen biraz işi hallet, ben tarla bende.
Ne tarlası yapacağız?
Burada.
Fırın dur ben sana o zaman kemik tozu atayım azıcık. Gel 15 tane kemik tozum var.
Chest'te kemik vardı benim.
Ha?
Gereksizler chest'inde vardı.
Gel Furo burada al. Al bak şuraya attım.
6 tane seed'imiz var zaten.
Furo bak bak buraya şurayı kazdım. Ben sınırsız su kaynağı yapacağım.
Ben de kazmıştım şu ileri. Bura tarla, şurası sınırsız su kaynağı.
Ben yapacağım biliyorum Fırat.
Ben nereye gidiyorum ya?
Görürsün oğlum ben bir şey yapacağım.
Ha ben suyu döküyorum.
Arkadaşlarım öyle bir şey yapacağım ki yani siz bile şaşacaksınız.
Vallahi gidelim bir daha.
4 gold'umuz pişmiş. 7 tane de iron'ımız pişmiş. Benim toplam 39 iron'ım oldu.
3'te bende de var. Ananı. Ne oluyor lan? Yanlışlıkla gidip suyun araya koydum.
Fırat ne yapıyorsun?
Deniz biraz seed kassana.
Fırat senin gereksizler içerisinde biraz bir şey var mı lan?
Bak bakayım.
Ah tamam, spider gözü var, ben yiyeceğim de.
Şu an ben son bir tane.
Ölüyorum. Su getirin.
Ya of o çok az can yaptı.
Aa inek buldum. İnek inek. Gel lan buraya. Fırat inekle kovalamaca oynuyoruz. Götüne götüne. Oh öldü, 3 tane et çıktı oley, ben ısıtırım bunları. Heh, açıktan gözüm döndü Fırat.
Ye.
Dur ben maceraya çıkıyorum. Ben bugün dışarıda kalıyorum. Aa zombi spawn oldu, evime girecek. Sen kimsin lan? Bak size sinir oldum bak öbür bölüm.
Ben sınırsız su kaynağı yapacağım gece Fırat. Müthiş olur.
Var ki.
Var mı? Nereye yaptın?
Tarlada. Tarlanın ortasında.
He?
Sınırsız su kaynağı var. Oğlum 3 tane zombi geldi lan.
Geleyim mi yardıma?
Gel gel gel, arkadayım evin.
O bana skeleton geldi. Evin içine dalacak.
Tamam dal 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 dal.
Nah gelirse sen evin içine. Kapıyı kapatamıyorum.
Onları kes.
Kapattım.
Kes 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 kes.
Aha aha gel lan buraya.
Bitirdim.
Gel lan sen buraya. Gel lan.
3 zombiyi kestim.
Oğlum Fırat zombiler bastı.
Spider. Kanka spider var.
Aa!
Kaç kaç kaç. Deniz evin içine gir. Deniz gir. Deniz. Deniz çek. Deniz. Kapa kapıyı.
Aa ben içeri gittim. Lan dışarı gittim, kapat. Ya yat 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 yat. Buraya yat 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 Fırat.
Dur dur dur.
<laughs> Buraya.
Ay, evin etrafında canavar var diyor.
Ben yatıyorum, ben yatıyorum.
Ben yatamıyorum, canavar var.
Deme deme. Canavar.
Canavar.
Lan oğlum siz kimsiniz lan? Şimdi yat, şimdi yat, şimdi yat.
Koş koş koş. Yat. Ya gene. Gene canavar var.
Fırat ben evin içine girip kapıyı kapat. Bende lag oldu. Geri ileri gidiyorum. İleri geri gidiyorum. Fırat bana bir şey oluyor. <laughs> Fırat bir şey oluyor. Ne ben 3 tane etim vardı yiyeyim. Fırat ben bugün dışarıda kalıyorum dediğim gibi.
Ben pişmiş et yiyorum.
Ben de pişmiş et yiyorum.
Pişmiş diyorum ya. Deniz şu oyunu pis bular.
Oğlum dur doluyor canımız yavaş yavaş dur.
Ben çürük et yiyorum.
Lan mal. Atayım versene. Al atayım 2 tane et attım pişmiş. Mal.
Değiş tokuş. <laughs>
Şerefsiz Allah şunları.
Kanka chest'e koy. Gereksiz chest'ine koy beni.
Fırat dışarıda bir zombi var.
Deniz şu oyunu peaceful al ya.
Ben şunu öldüreyim bir hemen. Köylü zombi vardı öldürüyorum aha. Bir kapıyı açıyorum C E yapıyorum gidiyor.
Deniz çabuk öldür.
Fırat ben bununla çok eğleniyorum. Aha öldü. Uyusan oğlum.
Yattım yattım, koş yat.
Sikiyorum Fırat'ı.
Lan yatsana.
Monsters diyor bana da.
Ya işte yatsaydın ya.
1, 2, 3.
Al ya. Yatmadın amına.
Oğlum ben dışarı temizliyorum, yürü git ya. Ananı sikeyim ne oluyor? Kapıyı kırıyor, kapıyı kırıyor, kapıyı kırıyor. Fırat bir ses çıktı var ya bir an. Hadi hadi yat yat ben yattım. <sighs> Fırat ben sen dışarıda şey zombileri hallet ben bir şey yapıyorum.
Zombiler yanıyor zaten. Aa seed düştü.
Ne seti?
Seed diyorum ne seti diyorum.
Ha ben set anladım mı?
Köy zombilere tek atıyorum lan.
Tabii oğlum ben onların hepsini vurdum.
Hayır lan yandıkları.
Fırat ben kendime gizli yer yapıyorum.
Bakmayın lan, burası gizli. Fırat ben bize gizli yer yapıyorum, tamam.
2.
Benim yatağın altından giriliyor ama. <laughs> Torç lazım, dur ya ben yukarı çıkayım da. Benim torç.
Tunç mu?
Tunç nereden çıktı oğlum? Biz Tunç diye birini tanımıyoruz.
Yok kimsiniz? Sen kimsiniz?
Hayırdır lan siz? Siz kimsiniz mi? Arkadaşlar bunu 3 part yapmak ya.
Niye?
Oğlum çok az zaman oluyor ya. 15 dakika 15.
45 dakika yapalım videosunu. 45 dakikalık videoları ayıralım.
Kuru benim bir sürü madenim var lan. Her madenden var. Benim kömürlerim elimdeymiş ya lan. Benim chest'im aç bana.
Deniz elindekini görüyor musun?
Ne? Ha, büyüttü şerefsiz hemen şey yaptı.
Aynen bir seed kastım artı bir de tarlaya daha çok seed ektim. İçinden seed çıkıyor ya buğday.
Ben 3 tane koal blok yapıyorum dermişim. Şimdi onları geri dönüştürüyorum.
Dışarıda tarlamız var.
Tarla var. Götüne sok oğlum, ben ne yapayım?
Tarla yaptım lan işte.
Tamam.
Çobanımız da var bir tane artık.
Ben şu evin dış cephesini tamir edeceğim hemen.
Ananı sikeyim.
Vurma vurma.
Nereyi kazdın lan?
Fıra orayı bırak ya orayı. Orası benim, bırak. Fıra bırak ya.
Ödüm patladı.
Fıra öldüreceğim bak. Çık lan oradan.
Düştüm lan.
Çık lan. Çık, kemikle vuruyorum sana, çık.
Tam gidiyordum. Tam çıkıyordum bir baktım düştüm anasını koyayım.
Ya Fırat bırak, çık oradan bir ya.
Kemiğin mi var? Versene kemikleri.
Bir tane var.
Versene.
Gizli yerime girmek yok Fırat.
Tamam tamam ver. Ver.
İkimizi gizli yeriz de tamam da bitsin oğlum.
Kemik ver. Kemik ver.
Sürpriz.
Kemik ver.
Ben yatağım mal bana geldi. Ben yatağımı oraya koyacağım.
Lan versene.
Alsana. Mal ya, ben yatağımı oraya koyacağım Fırat. Ben şu evin dış cephesini tamir ediyorum. Creeper patladı senin sayende.
Ben mi patlattım lan? Ben kaçıyordum.
Lan oğlum evin yanında dolaşmasa Creeper'larla dans ediyor.
Ben eve geliyordum.
Creeper'larla fantazi yapıyor amına koyayım. Sonra bak orayı bir karıştırıp gizli yere girmeye çalışıyorsun değil mi sen şu an?
Lan yok lan salak. Tarladayım ben.
Tarlada ne yapıyorsun? Sonra ne ekersen onu biçersin kanka. Ben çok güzel atasözü söylüyorum var ya.
Elimdeki kemik tozlarıyla büyütüyorum. Oha bir tane seed düştü lan.
Büyüttüklerini kır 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 sonra sik. Tövbe tövbe. Aa bizim evin altında crafting varmış ya lan.
Ben seed. Evet. Sen koymuştun ya iki tane.
Aynen ha, ben evi yaparken oraya koymuştum.
Ben görmüştüm onu.
Fro, evin dış cephesi müthiş oluyor.
Yani.
Bitirdim bile. Şimdi ben gizli yeri yapmaya gidiyorum. Karıştırma lan bir daha gizli yeri. Şerefsiz içine atla.
Ben yanlışlıkla düştüm lan ama.
Aa, 12 dakika oldu bile şimdi de.
3 part yeter.
Şerefsiz buraları toprakları taşlar koya koya çıkmış.
Evet düştü.
Ben oraya kadar kazıyorum. Kömür de var lan altta. Bir şey olmaz ama kömürleri almak yok lan benim gizli yerdeki. Bizim gizli yerdeki, tamam.
Alacağım.
Fro almak yok oğlum, güzel hava katıyor. Anasını sattı. Ye. Anasını sattı. Ye. Müthiş bir yer yapıyorum. Ben buraya tabelayla bir şeyler yazacağım. Ben buraya piksel art bile yaparım. Sığdırabilirsem. Fro.
Tabii ki de ben de yardım ederim.
Fro.
Heh.
Ben Batman Arkham Knight yapıyorum şu an.
Neydi?
Minecraft'ta. Müthiş oluyor lan.
Hayır.
Fro, TNT yapmamız lazım bizim var ya.
Ya kum kaz, barut kaz. Barut kaz.
Kanka 3. partta yapalım onu arkadaşlar. O zaman ben videoyu burada bitireyim arkadaşlar.
Bitir.
3. part.